Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte spor videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım mı?
Evet.
Haydi o zaman Lara'cığım, sıfır açarak başlıyoruz.
Tamam.
Açalım, açalım. Dümdüz bir sıfır istiyorum Lara. Dümdüz. Evet, parmak uçları bakıyor iki tarafa da. Esniyoruz Lara'cığım. Esne, öne doğru, yana doğru. Esne, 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 esne. İki eline, evet, çok güzel. Diğer yana, evet, çok güzel Lara. Esne, esne, esne. Tamam, öne doğru esneyelim Lara. Evet, harika. Uzat elleri Lara. Esne. Esne, evet. Tamam. Şimdi kalkalım Lara'cığım. Bir tane takla atalım.
Ters mi düz mü?
Ters atalım. Ters takla atalım. Hadi bakalım, ters takla gelsin. Evet. Evet, çok güzeldi Lara. Şimdi de amut takla atalım.
Ama takla.
Evet, amut takla gelsin.
Ay.
Evet, tekrar toparlanalım. Bir dakika, bir nefes al, bir nefes al. Tamam, bir el çırp. El çırp. Alkışla bir kendine. Hadi. Tamam. Şimdi amut takla geliyor. Evet. Tam olmadı Lara. Bir daha deneyelim.
Ne?
Şöyle kuvvetli bir alkış yap kendine. Evet. Şimdi bu kuvvetli alkışı hak edecek bir amut takla bekliyoruz senden. Haydi Lara. Evet. Bu çok daha iyiydi. Tamam. Çok güzel. Sepet yapalım. Bir tane küçük sepet gelsin. Bir küçük sepet. Evet. Çok güzel. Büyük sepet. Büyük sepet gelsin. Tamam. Çok güzel. Köprüye düşelim Lara. Hadi, köprü geliyor şimdi. Köprü. Köprüde kalalım. Bir iki adım atalım Lara. Bir iki adım. Evet. Evet. Minderi taşmadan. Bir adım daha. Tamam. Şimdi evet, takla atarak kalkalım. Harikasın Lara. Muhteşemsin anneciğim. Muhteşem. Söyleyecek laf bulamıyorum sana. Evet, kartal duruşu. Esnetiyoruz kendimizi, esnetiyoruz. Evet, kafayı kaldır, kaldır. Kaldır kafayı. Kaldır, kaldır, kaldır. Tam karşıya. Evet. Tamam. Şimdi bir ayağı havaya kaldırıyoruz. Tek ayak üstünde duruyoruz.
Nasıl?
Yarışmada vardı ya o hareket. Şimdi kollarımızı açıyoruz. Kartal duruşunun tek ayak üstündeki hareketi.
Şöyle mi?
Hayır, arkaya doğru ayak.
Şöyle.
Aynen. Evet, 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 evet. Hadi olacak Lara. Evet.
Tamam. Evet, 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 evet. Muhteşemsin. Evet, çok harikaydı. Şimdi senden bir hareket gelsin, kapatalım. Son hareket senden gelsin.
Amut köprü.
Amut köprü. O içimize sinmedi. Daha güzel bir amut köprü gelsin. Evet. Evet. Çok güzeldi. Dümdüz durduk. Oradan köprüye geçseydin muhteşem olacaktı. Evet. Çok güzel oldu. Çok güzel. Harikasın Lara. Harika. Dikkat ediyoruz. Tamam. <laughs> Evet, yorulmuşuz. Biraz dinleniyoruz. <laughs> Kalkıyoruz. Kocaman öpücükler gönderiyoruz arkadaşlara.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Ve çinçine basmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.